yüz on sekiz köyü yaklaşık Türkiye nüfusunun yüzde yirmisini hitap, tüketicide hitap edecek bir ilçede Ziraat Odası Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanıyım. Şu an Bafra'nın elli yedi tane köyü ovada Türkiye'nin nüfusunun yüzde yirmisini tüketecek bir üretim yapıyor. Bunun en başta gelen iki bin yirmi dört yılında yüz elli bir bin çeltik ekilim alanı var. Bunun akabinde yüz otuz bin de sebze var. Bu ne yapıyor? iki yüz doksan bin dönüm şu an Bafra Ovası'nda ekili bir alan var. Bizim burada en büyük sıkıntımız üreticilerin iki bin yirmi üçte üç yüz elli bin lira olan sulama birliği iki bin yirmi dört yılında yedi yüz liraya yüzde yüzde bir artış olduğunu sulama birliklerinin yaptığımız toplantıda bu rakamlar peyda oluyor. Ama ne var ki yüzde yüz yapılan sulamalardaki zamların neden öbür ürünlerde yapılmıyor? Bugün Çeltik Toprak Mahsulleri Ofisi e, açtığı fiyatlardan alıyor. Tarım Kredi Kooperatifi açtığı fiyatlardan alıyor. Ama özel işletmede büyük bir sıkıntı var. Vatandaş mağdur. Alım yapmıyorlar. Gittim sordum. Devlet bana özel işletme diyor kardeşim. Benim para gücüm yok. Ben bu krediyle, bu faizle bu işletmeyi yapamıyorum. Peşin alır, günlük alır satarım. Sonuç bu. Bizim tek amacımız iki bin yirmi üç yılında devletin vermiş olduğu ovada yüzde elli enerjideki sulamalardaki yardımların
Tamam başkanım, başkanım sen devleti bize savun. Sen, sen bizi devlete savunacaksın.
iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılında bunun devamlılığını artı artı sulama birliklerinde hesaplar
Devleti bizi savunmayacaksın. Sen bize sulama birliğini savunmayacaksın. Sen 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 bizi savunacaksın sulama birliğine karşı.
Ar
Sen sulama birliğini bize niye savunuyorsun? Sen sulama birliğini savunmaya mı geldin başkanım?
arkadaşım, arkadaşım, bak arkadaşım, arkadaşım bak, sulama, sulama birliklerinin hesaplarını yeniden gündeme geçirip iki bin yirmi dört
Sulama birliği kendi kendini savunur Bak gayet net, bak gayet hesap net. Bak e, bize, bize verilen bize verilen zam kadar suya zam yapılsın.
Kardeşim bak.
Bak bize verilen zam kadar suya zam yapılsın.
Kardeş.
Lafını bitirmeden.
Ha, ha, bize
Başkana, orada başka konuşuyor, burada başka konuşuyor.
ya bize verilen zam kadar suya zam yapılsın kardeşim.
Bakın arkadaşlar.
Burası siyaset yeri değil. Lütfen. Öyle bir şey yok. Öyle bir konu yok.
Bu yana gelin arkadaşlar. Bu yana gelin. Ben Çeltik Komisyonu'na seçilenim.
Aha! Bırakın palavra yapmayın ya.
Gelin buraya.
Çağır Önder Bey'i. Bırak bırak üç beş yalakalık yapmasın kimse burada. Herkes haddini bilsin. Aa, ayıptır abi. Burada şahsi konuşulmasın. Ağız sulama birlikleri çağırın konuşun. Burada dün elli tane muhtar vardı. Osman Tosuner Bafra'yı savunduğu kadar kimse savunamaz. Bunu herkes böyle bilsin. Bırakın işte. Tarım Kredi Kooperatifi neden yüzde kırk beşe faizi yüzde kırk beş gün alıyor? Kooperatif başkanısın. Bir dakika dur. Madem konuşuyorsun Tarım Kredi Kooperatifi neden kırk beş gün sonra vatandaşın faizini kesmiyor? Burada siyaset yapmayın. Bırakın o işleri.
Şahsi konuşmalar
Bak şahsi konuşma. Mecit. Mecit lütfen. Mecit. Mecit. Öyle yok öyle. Siyaset konuşmayın ya. Bak arkadaşım bak. Ben bak. Az bir dakika bak. Ve hayır ben bak. Ben şunu söylüyorum. Ben Bafra'da tarım yapan çiftçilerin sulama birliklerinin yüzde yüz bak. Yüzde yüz artışına karşıyım. Bak yüzde yüz artışına karşıyım. Onları bırakın o işleri sahibi. Abi sorun bana cevap vereyim. Sorun.
Abi bir dakika.
Abi sen de konuş.
Sayın Başkanım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
Seninle muhatap değilim ben kardeşim.
İki bin, iki, ben Çeltik Komisyonu'ndan seçilen adamım ben.
Kusura bakma. Konuş o zaman.
Çeltik'le ilgili ben konuştum. Öyle yok.
Burası seçim yeri. Bırakın.
Öncelikle dünkü terör saldırısında hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olan vatandaşlarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Değerli çiftçi arkadaşlarım, öncelikle duyarlı davranarak bu alanda toplanmaya iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yaklaşık on gündür üç arkadaş D S İ'nin haksız fiyat artışını engellemek için çaba sarf ettik. Bizim bu çabalarımıza birkaç muhtar haricinde destek bulamadık. Bugün burada toplanmamızın amacı birlik, beraberlik ve dayanışma içinde olabileceğimizi göstermek. Niçin buradayız? Biliyorsunuz biz üreticiyiz, çiftçiyiz, köylüyüz. Çoğunluğumuz ektiğimiz ürünlerden yıllık gelir sağlayan insanlarız.
Zor şartlar altında ekiminden hasadına kadar büyük uğraşlar vererek yıllık gelir sağlamaktayız. Bizler bu kadar uğraş verirken ürettiğimiz ürünlerden yeteri kadar gelir elde edemiyoruz. Buna karşın yine de köylünün umudu seneyedir deyim, deyimiyle mücadeleye devam ediyoruz. Lakin bir yıllık kazancımızdan tüm giderleri çıkardığımızda çok komik rakamlara çalıştığımızı anlıyoruz. Çiftçi perişandır. Yüzde yüzlere varan üretim fiyatları belimizi bükmektedir. Buna ilaveten D S İ'nin yani Devlet Su İşleri'nin yedi yüz T L'lik fiyat açıklamasını şiddetle kınıyoruz. D S İ'nin zararı D S İ bağlar. Çiftçiler açık kapatma kurumu değildir. Sebzeciler bu yıl tükenme noktasına gelmiştir. Zarar etti. Bu zararı kimden tahsil edecek? Ayrıca devletin fiyatlarına pardon, ayrıca devletin çeltik fiyatlarına yapmış olduğu ortalama yüzde yirmi beşlik artış dilenciye sadaka niteliğindedir. Tüccarların fiyatları yerlerde sürünmektedir. Üretici çeltiğini yalvararak satmaya çalışmaktadır. Ama D S İ çiftçiyi düşünmeden yüzde yüz artış yapmaktadır. Değerli arkadaşlarım, bölgemizin kanayan yarası gölden denize dökülen kanal sularının fırtınalı ve yağışlı havalarda kapanarak ovamıza büyük zararlar vermektedir. Bu konuda uygun yerlere dalga kıran yapılması gerekiyor. Ana kanalların ve köprülerin genişletilmesi, su akışının rahatlatılması, olası su baskınlarının önüne geçilmesi için tüm bu çalışmaların bizzat D S İ tarafından itina ile yapılması gerekmektedir. Ve son olarak değerli arkadaşlarım, toplulaştırma adı altında ovamızda büyük bir arazi katliamı yapılmıştır. Tarlalarda otoban boyutlarında yollar ve kanallar açılmıştır. Buna ilaveten tarlalar kimi yerlerde baklava dilimi gibi üçgen şekillerde biçimsiz bir hale gelmiştir. Tamamı mühendislik harikası olan bu projeyi alkışlayarak protesto ediyoruz. Bizi destekleyen, korkmayan, cesaretli ve yürekli tüm kurumlarımızı ve çiftçilerimizi yürekten kutluyorum. Ayrıca bir T L aşağı çekilmesini protesto için hepinizi oraya davet ediyorum. Yani yani direkt e, tarım kredi önüne gideceğiz.
Burada konuş burada.
Hakkımızı orada arayacağız.
Evet.
Bu kalabalık hiçbir şekilde dağılmadan oraya gideceğiz. Toplu halde.
Toplu halde oraya gideceğiz. Bir lira niye?
Fiyatların bir T L niyeden aşağı çekildiğini.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Gelmeyen, buraya gelmeyen onun azalarını da protesto ediyorum. Birkaç muhtar haricinde buraya kimse gelmedi. on gündür bu paylaşımları yapıyoruz. Hiçbir şekilde altlarına yorum yapılmadı. Yorum yapılmadı. Hiçbir şekilde paylaşılmadı. Biz bundan, biz bundan, biz bundan şunları anlıyoruz. Hani D S İ diyor ki bizim zararımız var. Tabii ki olur. Çünkü üç yüz dönüm yeri olan, beş yüz dönüm yeri olan iki yüz dönüm yer parası, su parası veriyor. Bundan dolayı açık ortaya çıkıyor.
Abi çiftçinin de zararı var.
Bu açığı bizden kapatıyorlar.
Çiftçinin de çok zararı var. Devlet su işleri niye şey yapmıyor?
Hepsini açıkladık.
Onları da bazen şey yapalım.
Çok oyalan, oyalan arkadaşım. Bizim Sayın Başkan gibi burada, biz burada sadece devletime ses duyurmaya geldik. Arkadaşlarım kan ağlıyor benim. Biz burada eylem yapmaya gelmedik. Kavga yapmaya gelmedik. Şov yapmaya gelmedik. Kendisi e, hizmet etmiş olsaydı bunu çiftçinin yanında olup bunu bizi savunurdu. Burada yaygara yapmaya, bu işleri, bu işleri, bu işleri yapmaya çalışmazdı. Ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Şunu söylüyorum arkadaşlar. Suçlu. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Sayın, ben burada Sayın Berati Bey ve Önder Bey'e suç bulmuyorum. Şahıs, vatandaşlarımız işte değerli kardeşim de Önder Cemal kardeşim de olmak şartıyla çiftçilerimiz mağduriyeti. Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika. Yaparak çiftçilerin mağduriyetini değerli arkadaşlarla beraber beni de seçilen olarak buraya davet ettiler. Beni aradıklarında mağduriyetin olduğunu hemen hissettim. Zaten ben bunu zaten beyan ediyordum. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Benim sebzeci kardeşim. Arkadaşlar bu sene afattan dolayı, kuraklardan dolayı sulayamadık. Buna ikabeten Temmuz ayında şiddetli yağmurlardan dolayı benim ovam yok oldu. Benim sebzecim, çiftçim kan ağlıyor, bütün suyu çıkaramıyoruz bugün. Benim vatandaşıma iki sefer su parası yazıldı. Bir yazlık, bir kışlık. Benim çiftçimden para alınmaması gerekiyor. Çünkü afat bölgesi burası. Benim vatandaşım kan ağlarken beş yüz elli lira su parası alınmaması gerekir. Devletin ve Sayın Berat Bey ve Önder Bey'i Ziraat Odası Başkanı vatandaşlarımız gittiğinde ben bunu konuştuğumda Ziraat Odası Başkanı'nın da aynı şekilde bizden yana olduğunu söyledi, beyan etti. Yani çiftçinin yanında olmadığı belli. Benim çiftçim yirmi liraya çeltik satıyor. Geçen yıl yirmi, yirmi